Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımızda enerji sektöründe faaliyetlerini gösteren Talha Bey ve Haris Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Talha Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Sağ olun. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Talha Bey, öncelikle sizlerden başlamak isterim. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Talha Rica. E, Turkuaz Enerji olarak Bursa'da e, bu işi yapmaktayız. Aşağı yukarı firmamızı açalı dört yıl oldu ortalama. Bundan önce de bir dört yıllık bir geçmişimiz var. Ortalama yedi sekiz yıldır biz bu işi yapıyoruz. Kardeşimle beraber, abi kardeş e, bir şekilde çalışıyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Aile şirketi olaraktan çalışıyorsunuz.
Gibi düşünebiliriz.
Ne mutlu size aslında.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Haris Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Haris Rica. Ee, bahsetmiş olduğumuz gibi ben de kardeşiyim. Bu firmada çalışıyorum. Ee, ağırlıklı olarak ben de buradaki proje işlerini takip ediyorum. Proje e, iş yapıyorum.
Aslında iş bölümünü sağlayıp bu şekilde ilerletiyorsunuz işlerinizi. Peki tam olarak Talha Bey, buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Şimdi biz Bursa'da ihtiyaç olarak e, bir mimari bina yapıldığı zaman bir proje e, gerekiyor. Bir projeyi çizen e, yetkili fen adamı gerekiyor. Biz bu projeleri çiziminde ve TEDAŞ'la ilgili veya dağıtım şirketleriyle ilgili prosedürleri, yani yazışmalarından tutun proje anlamında, dosya anlamında, TEDAŞ'tan teknisyenleri alıp kabul yapma anlamında bu konularda halkımıza hizmet vermekteyiz.
Arka tarafımızda zaten bir proje çiziminizin örneği bulunuyor.
Evet, burada projelerimiz
Ee, birazdan ekranları başında izleyicilerimiz daha detaylı göreceklerdir zaten.
Şöyle e, bahsedeyim. E, zaman zaman projelerimizi e, işletmeye sunuyoruz. E, projenin şey işletmenin mühendisi e, projemizde zaman zaman hatalar falan da olabiliyor tabii ki. Projelerimiz geri dönüyor. E, buna istinaden biz de projelerimizi tekrar düzeltip e, projelerimizi içeriye tekrardan sunuyoruz. E, ben de tabii ki bu işin içerisinde değildim e, öncesinde. Bana da abim öğretti proje çizmeyi. Yaklaşık e, ben de dört yıldır sadece e, bu işin proje kısmı ile ilgileniyorum. E, proje anlamında çok çeşitli tabii. Proje dediğimiz zaman e, işte iç tesisat projeleri, elektrik iç tesisat projeleri, dış hat projeleri, yapı bağlantı projeleri, şantiye projeleri. Yani e, tamamen
kapsamı çok fazla.
kapsamı çok fazla. Evet, proje anlamında kapsamı çok fazla. Bu şekilde.
Peki sizler bu alanda müşterilerinize nasıl bir güven sağlıyorsunuz?
Bursa Elektrik Teknisyenleri Odası'na bağlı bulunduğumuzdan dolayı e, biz bu dışarıda faaliyetlerimizi bu şekilde sürdürüyoruz. Aynı zamanda Elektrik Teknisyenler Odası'nda yönetim kurulunda da e, başkanımız teşekkür ederim bizi yazdılar. Biz de yönetim kurulundayız.
E, bu şekilde hizmetlerimizi devam ettiriyoruz.
Sizler projeyi hazırlıyorsunuz, daha sonra uygulamak için işi bilenlerin eline bırakıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki uygulamada herhangi bir sorun çıktığı zaman projeyle ilgili misal veriyorum bir yanlışlık çıktı. Bunun düzeltmesini nasıl sağlıyorsunuz?
Proje müellifi tarafından tadilat yapılıyor projede. Gerekirse tekrar çıktı alınıyor. E, gerekmediği durumlarda da ufak kaşeyle, daksille bu şekilde işlerimizi halledebiliyoruz.
Peki buradan izleyicilerimize bir tavsiye vermek isteseydiniz sizin kendi alanınızla ilgili bu ne olurdu, nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Burada bir de önemli olan e, odaya bağlı bulunan yetkili elektrikçilerle birlikte çalışılması. En önemlisi bu. E, piyasada birçok elektrikçi var ama odaya bağlı değil. E, seyyar bu işi yapıyor. E, güvenlik açısından da iyi bir şey değil tabii ki bu. E, en önemli şey, en dikkat ettiğimiz husus da burada odaya bağlı bulunması, elektrikçilerin yetkili olması yani.
Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Biz en önemlisi bir aile olarak çalışıyoruz öncelikle. Genciz, dinamiyiz, hızlıyız. Bu konuda şüphemiz olmasın müşterilerimizin. Onun haricinde özellikle TEDAŞ'la olan ilişkilerimiz, oradaki mühendislerle olan ilişkilerimiz, kurumlarla, dağıtım firmalarıyla olan ilişkilerimiz kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Ki yapmış olduğumuz işlerde bunun kesinlikle e, örneğidir. Bu konuda müşterilerin her türlü yanında ve e, uygulamada her zaman yanında oluruz.
Evet, gerçekten genç girişimci olmak bir ayrıcalıktır diyorum. Peki şunu da sormak istiyorum. Hızdan bahsettik. Proje hızımız kaç gün? Kaç günde çıkıyor ya da kaç ayda çıkıyor?
Projelerimizi e, çizdikten sonra işletmeye başvuruyoruz, bırakıyoruz. E, yaklaşık maksimum e, üç günü buluyor projenin onay süresi. Çizim ve onay süresi tabii ki. Bundan önce e, tabii ki uzundu, süreler uzundu. U E D H'ta da biraz şikayetlerden kaynaklı herhalde proje onay süreleri biraz daha düşmüş oldu. Başvurularımız da aynı şekilde enerji müsaadesi başvuruları da yapıyoruz. E, bunlar da tabii ki e, şeyleri, süreleri çok e, kısa.
Evet, gerçekten üç gün bu projeleri çizebilmek için gerçekten çok kısa bir süre. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Son olarak ne söylemek istersiniz? İkinizden de rica edeceğim. Önce Talha Bey'den başlayalım.
Ee, öncelikle yapmış olduğumuz işler, yapacağımız işlerin teminatıdır. Müşteriye her türlü garanti sağlıyoruz. Proje anlamında, hız anlamında, abi kardeş, e, aile şirketi olarak her türlü yanlarında bulunuyoruz. O konuda sıkıntı yaşamasınlar.
Peki sizler son olarak ne söylemek istersiniz?
Resmi ve kaliteli bir hizmet için her zaman müşterilerimizi Turkuaz Enerji bekliyoruz.
Diyoruz ve sevgili Talha Bey ve Haris Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.